Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eklem ağrılarınızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza taşıyın sürekli. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra dediklerimi yapın bilgisayar çıktısı alıp. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, arkadaşınızla aranız açıldıysa bu sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini, buraya da arkadaşın adını, doğum tarihini, anne ismini alt alta gelecek şekilde yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. Bunu nasıl yapacaksın? Bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alman yeterli olacaktır bunun için. Özel bir işlem yaptırmak istersen ya da benimle görüşmek istersen bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.